Benim fotoğrafı da yallah edip atmışsınız. Bay- bayılıyorum ya.
Ben de o zaman ben de o tonlamayla yapayım mı o zaman?
<laughs> Yap.
Musa hamama gidiyorum. <laughs> Bunu keseriz zaten. Neyse ya da. Neydi soru?
Almanya işçi e, aradığı dönemde bin dokuz yüz altmış birde ilk defa e, resmi kayıtlarda Türkler oraya çalışmak için gidiyorlar. E, ismi neden misafir diye soracak olursanız Gastarbeiter e, misafir demek Almanca'da. O yüzden de bizi bir misafir olarak görüyorlar. Hani biz bu insanları çalıştıralım, misafir olarak çağıralım, çalıştıralım. Ondan sonra zaten memleketlerine geri yollarız.
Ee, şöyle yarenlik kültürünü anlatıyor oyun e, esasında. Bu yarenlik kültürü yedi yüz yıldır e, süregelen bir e, gelenek. E, tabii e, oyunu sadece yarenlik kültürüyle e, anlatmak olmaz. Esasında e, bir insanın e, ötekileştirilmesi, e, bir insanın maddi olarak sömürülmesi e, aslında oyuna e, evrensel bir boyut katıyor.
Bilgesu Erenus yazar da özellikle yarenlik geleneğini seçiyor ve yarenlik geleneğinden e, Almanya'ya giden e, bir karakteri işlemek e, istiyor.
Hem güleceğiz hem ağlayacağız mı diyelim?
E, gülerken ağlatacağız.
Gülerken ağlayacağız.
<laughs> Yani e, Bilgesu Erenus gerçekten e, çok usta bir e, yazarımızdı. E, yani şöyle söyleyeyim, o kadar güzel işlemiş ki komediyi ve dramı. Gelen seyircilerimiz komik tarafına tabii ki gülecek ama mutlaka kendinden ya da çevresinden ya da akrabasından mutlaka bir şey görebileceği bir oyun. E, senaristimiz öyle bir kalemle yazmış.
Benim oynadığım, benim canlandırdığım karakter aslında yarenler içinde en fırlama olanı diyebiliriz. Hem kadın kılığına giriyor, başka bir sürü şey yapıyor.
Aslında içten içe Musa'yı en çok kıskanan Yaren Ali. Yani onun Almanya'ya gitmesi, para kazanması, aslında o tiplemeler tamamen içindeki kıskançlığı da gösteriyor.
En çok sömüren de bence sensin.
Evet, benim. Evet, olabilir.
Kuyumcu dükkanından dolayı.
Aynen. Çünkü her şeyi <laughs> kuyumcu dükkanından işte sahte bilezikler mi getirmiyorum, başka neler yapıyorum? Bir sürü şey.
Ben mesela bir karakter canlandırırken e, ilk önce ona bir ruh vermeyi tercih ederim. Her oyuncunun karaktere e, çalışma şekli farklıdır. Musa karakterinde ben e, hayatın darbesini yemiş bir adamın ruhunu ve bedenini yerleştirmek istedim. Musa'yı öyle yorumlamayı tercih ettim. Yürüyüş olsun, bakış olsun. Çünkü Musa'nın güldürdüğü yerler de var. Hüngür hüngür ağlattığı yerler de var.
Yine öterkene ah şu gastarbeiterler dediydi.
Merak konusu olsun. Musa'nın ilk sahneye girişi beni zorluyor. Çünkü tekim, e, bayağı bir tirat atıyorum herhalde, değil mi orada?
beş sayfa mı, altı sayfa?
Bayağı, bayağı bir e, ilk girişimde bayağı bir beş altı sayfa tek başıma performans sergilediğim için ve fiziksel de performans sergilediğim için beni zorluyor ama çok da keyifli bir sahne.
Geçişler çok hızlı. Benim karakter için, karakterim için de konuşacak olursak, yani bir anda başörtüyü bağlıyor, kadın kılığına giriyor, bir anda sinirleniyor, gerçekçiliğe dönüyor bir anda. Yani Musa'ya sinirleniyor.
Arsasına vermiş idik, değerini iki katına. Emme! Civara kıyasla suluydu benim tarlam. Şimdi böyle konuşma ortağım. İşlemesini bilemedi. Kabahat ailesi gibi de bende değil.
kırk gün süren bir prova süreci oldu değil mi? Ya şöyle, seyirci geldiği zaman aslında sadece oyunu görüyor ama prova sürecini görmüyor. O prova süreci aslında oyunun iyi olmasını sağlayan o prova süreci. Yani biz çok eğlendik açıkçası. Zaten eğlenmeden bu iş olmaz. Yani özellikle komedi oyunundaysan prova sürecinde eğleneceksin ki o sahnede de o eğlenceyi yansıtabilesin.
Senin bacaklarını kırmaz mıyım?
Seyirci çoğu zaman bize katılıyor. Yani oyun içine dahil oluyor. Ee, mesela o birçok yarışma yapılıyor, söylemeyeyim şey olmasın diye. Birçok yarışmada seyirciler de bu atmosferin içinde olduğunu biz oyuncular olarak hissediyoruz, görüyoruz, gösteriyor, bak diyor, şey yapıyor diyor. Yanlış açtığı zaman üzüleni falan görüyoruz. O yüzden de dediği gibi bir tiyatro metninin dışında gerçekten o anı yaşatan bir oyun diyebiliriz misafire.
Evet.
Sevgili seyircilerimiz, sizi en yakın...
Ne oldu?
Sevgili seyircilerimiz, sizi Misafir adlı tiyatro oyunumuza bekliyoruz. Konya Şehir Tiyatrosu olarak sizleri çok seviyoruz.
Eğleneceğinize de eminiz.